Abant'a ilk adımımı attığım an sanki zamanın ağırlaştığını hissettim. Göl karşıma sessizce uzanıyor ama o sessizlikte bile bir davet vardı. Yürüyüş yoluna doğru ilerlerken çam ağaçlarının kokusu beni çocukluğumdaki orman yürüyüşlerine götürdü. Derken gölün kenarında bir hareket oldu. Yeşil başlı ördekler suyun üzerinde öyle zarif bir şekilde süzülüyordu ki kendimi onların huzurlu ritmine kaptırdım. Sazlıkların arasından geçen rüzgar fısıldar gibiydi. Burası acele edenlerin değil, gerçekten hissedenlerin yeri. Ben de sakin adımlarla yürüyerek gölün sessizliğini dinledim. Yeşil her tonuyla beni sarıyor ve içimi gerçekten huzurlu hissettiriyordu. Her şey çok sadeydi ama bir o kadar da büyülü. Her nefeste Abant'ın tabiatıyla bütünleşiyorsunuz. Sadece yürüyerek değil, Abant'ın o eşsiz manzarasını at binerek de keşfedebilirsiniz. Ve işte Abant, insanı kelimelerle değil, hislerle anlatan, huzuru göstermeyen, içine işleyen bir yer. Buraya gelen herkes kendi hikayesini yanında götürür.